Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bu akşamki projemiz endüstriyel otomasyonda ya da bir başka deyişle endüstriyel sanayi sistemlerinde çok sıklıkla kullanılan motor devir yönü değiştirme konusunu işleyeceğiz. İleriki videolarımızda teorik olarak işlediğimiz konuların pratik uygulamalarını yapacağız. Görsel olarak projelerimizin çalışırlığını da test etmiş olacağız. Bu projemizde tek stop butonu ve çift start butonu kullanarak yer, yani motor devir yönünü sağ ve sol olarak iki ayrı start butonu ile değiştireceğiz. Arkadaşlar, bugünkü projemiz yine Gemo editörde işleyeceğiz. Gemo'da çalışmamızın en önemli nedeni yeni başlayanlar ya da başlayacaklar için çok kullanışlı ve sade olması ve aynı zamanda kolayca öğrenebilir olmasıdır. Şimdi lafı çok daha uzatmadan projemize geçiyoruz. Her zaman olduğu gibi yine bir stop butonumuz olacak. Çünkü projemizin başında da tek stop butonuyla çalışacağımızı söylemiştik. Bu bizim motor ileri yön kontaktörümüzün bobinini gösteren simgesi. Hemen bunun mühürleme devresi için kollarını çıkartalım. Şu anda birinci devremiz hazır. Yani bu şöyle söyleyeyim. Ana kontaktör diyelim. Parantez içerisinde sağ yön için. Evet. Şimdi buradan devam ediyoruz. Aşağı kolumuzu uzatıyoruz. Burası bizim DIM 3. Dijital input 3'ümüz. DQ2. Bu da motor geri yön diyoruz. Ana kontaktör Sol yön için. Şurada şunu tekrar ana kontaktör. Evet, şimdi oldu. Hemen sol yön kontaktörümüzün ayaklarını, bağlantılarını aşağı uzatıyoruz. Bunu da DQ2 diyoruz. Geri yön kontaktörünün mühürleme ucu olarak. Burada sistemimizde şu anda eksik olan her iki kontaktörün çalışma esnasında yapışık kalmasından doğacak bir arızada diğer kontaktörün çekip faz çakışmasını engellemek için bunların, yani bu kontaktörün kapalı kontağından bunun bobin ucunu geçiriyoruz. Bunun kapalı kontağından da bunun bobin ucunu geçiriyoruz. Nasıl oluyor? Yani şu anda DQ2 motor ana kontaktörü sol yön için ne yapıyoruz? DQ1'in kapalı kontağından geçiriyoruz. Bunu da DQ2'nin kapalı kontağından geçiriyoruz ki elektriksel kilitleme dediğimiz olayı gerçekleştiriyoruz. Bu kontaktör çekti. Çekince ne oldu? Bu kapalı kontağını açıyor. Açtığı için şu kontaktör yapışık kalsa dahi, yani yapışık kaldığında makine başındaki operatör veya herhangi birisi buradan start butonuna bastığında bu kontaktörü çektirtemeyecek. Doğal olarak bu çekmediği için de bir faz çakışması, sigorta atması veya patlama gibi bir olayı engellemiş olacağız. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz. İşleyeceğimiz devrede şöyle bir bağlantı alıyoruz. Pardon, buradan almayalım, biraz daha aşağıdan alalım. Şuradan bir bağlantı alalım. Buradan bu şekilde. Evet. Şuraya DQ1'in normalde açık kontağını çiziyoruz. Şuraya da DQ2'nin normal açık kontağını çiziyoruz. Bunları bu şekilde yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarı şekilde burada birleştireceğiz. Sonra ne yapacağız? Bunu Buradan kolumuzu çıkartacağız. Şöyle aşağıya hattımızı çekiyoruz. Şuraya zaman rölesi devre dışı yapacağız. Bunu her zaman, yani daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Bu zaman rölesi devre dışı çalışan sistemleri yapıyoruz. Burada sistemlerimizde. Ya da önce tam bağlantıyı yapalım. Açıklamayı daha sonra yapayım. Şuraya zaman rölemizi yerleştirelim. Buna da 10 ile gecikme. Şöyle yapalım. Ben zaman süresini olayı size daha ayrıntılı anlatabilmek için biraz uzun tutacağım. 10 saniye yapalım. Çizim açıklaması zaman rölesi olarak yazalım. Şu anda 10 saniye verdik. Şuraya üçgen kontaktörümüzü yerleştirelim. DQ2 idi. Bu da DQ3 olacak. Buna üçgen kontaktörü yazalım. Evet. Şuraya da DQ4 olarak yıldız kontaktörümüzü yerleştirelim. Yıldız kontaktörü. Evet. Şimdi hangi devrede yıldız kontaktörü devreye giriyordu bizim yıldız üçgen devrelerimizde? İlk önce ana kontaktör çalışıyor. Ana kontaktörle beraber zaman rölesi devreye giriyor. Zaman rölesinin kapalı ucundan yıldız kontaktörünü besliyoruz. Şimdi şuraya bir tane kapalı kontak çizelim.
TMR1'in zaman rölesinin kapalı kontağı. Buradan yine elektriksel kilitleme olarak üçgen kontaktörünün normalde kapalı ucundan geçeceğiz. Yani DQ3'ün normalde kapalı kontağından geçiyoruz. Şurada da TMR1'in normalde açık kontağı, elektriksel kilitleme olarak da DQ4'ün normalde kapalı kontağından geçiriyoruz. Birleştiriyoruz. Şu anda sistemimize bakıyoruz. Herhangi bir eksiğimiz kaldı mı diye. Tabii burada zaman rölesi devre dışı yapacağımız için bu üçgen kontaktörünü harici bir şekilde kendi üzerinden beslememiz gerekli. Niye? Çünkü bu normalde açık ucunu, yani şunu zaman rölesinin normalde açık ucunu kapattığında bunu açacak. Bunu kapattığı zaman üçgen kontaktörü devreye alacak. Devreye aldıktan sonra tabi zaman rölesi devre dışı sistem yaptığımız için şu DQ3'ün normalde kapalısından geçmesi gerekli ki zaman rölemizi devre dışına alabilelim. Bu açıp bu kapattığında üçgen kontaktörü çekecek. Üçgen kontaktörü çektiği için bu kapalı ucunu açacağından dolayı zaman rölesi devre dışı kalacak. Zaman rölesi devre dışı kaldığı anda bu kapalı kontak açacak ve üçgen kontaktörü enerjisiz kalacağı için sistemimiz çalışmayacak. Bunu engellemek için buraya bir enerji vermemiz gerekli. Bu enerjiyi nasıl vereceğiz? Ben şu sütunumu kaydırsam iyi olacaktı. Neyse bu şekilde yapalım. Şuradan şöyle bir bağlantı atıyorum. Buraya DQ3'ün normalde açık kontağını veriyorum. Besliyorum. Şuradan aşağı kolumuzu yapalım. Evet. Şimdi ne oldu? Sağ yön için start butonuna bastık.
Motor ileri yön kontaktörü çekti. Aynı zamanda ileri yön kontaktörü çektiği için buradan gelen enerji böyle geldi. Üçgen kontaktörünün kapalısından geçti. Zaman rölesini devreye aldı. 10 saniyelik bir süre vermiştik arkadaşlar. Bu 10 saniyelik süre içerisinde kapalı kontağından geçen enerji zaman rölesinin üçgeni de kapalı kontağından geçirerek motoru yıldız konumunda çalıştırdı. Motorumuz şu anda nominal dönüş yönünde dönüyor. Sağ yönde yani. Biliyorsunuz ki tüm asenkron motorların standart dönüş yönleri ilk etapta sağ yöndür. Yani saat yönünde hareket ederler. Özel durumlar gerekirse bu özel durumların icabı için motoru sol yöne de çevirebiliriz. Şimdi biz ilk etapta verdiğimiz, şuradan verdiğimiz DIN 2 Digital Input 2'den verdiğimiz start butonu hareketinde DQ1 ana kontaktörü çekiyor. Bu çektiği için buradaki açık kontağını kapatıyor. Enerji geliyor. Üçgen kontaktörü o an çekik olmadığı için kapalı kontağından geçip zaman rölesini çektiriyor ve zaman rölesinin kapalı kontağından geçen enerji üçgenin de kapalı kontağından geçerekten yıldız kontaktörünü çalıştırıyor. Burada aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi elektriksel kilitleme olayını bunlarda da yapıyoruz. Aynı ana kontaktörlerde yaptığımız gibi. 10 saniyelik süre boyunca yıldız kontaktörü ve ana kontaktör ve zaman rölesi üçü beraber çalışırlar. 10 saniye sonra zaman rölesine yazmış olduğumuz program değeri olan 10 rakamı, yani 10 saniye dolduğunda zaman rölesinin kontakları konum değiştirir. Yani şuradaki açık kapalı kontağını açar, buradaki açık kontağını kapatır. Açık kontağını kapattığı zaman ne oluyor? Burası açılıyor, yıldız kontaktörü devreden çıkıyor. Burası kapalı olduğu için yıldız kontaktörü de çekmeyi bırakıp açık olan kontağını kapattığı için üçgen kontaktörü devreye giriyor. Üçgen kontaktörü devreye girdiği anda burada bizim zaman rölesinin hattında, zaman rölesi kolunda bulunan üçgenin normalde kapalı ucu kendini açıyor. Açtığı için de bizim zaman rölemiz devre dışı kalıyor. Devre dışı kaldığı zaman ne oluyor? Buradaki hat enerjisiz kalıyor. Ama şu hattan besleme aldığımız için, yani şu üçgen kontaktörünün kendi üzerindeki açık kontaktan besleme aldığımız için, besleme verdiğimiz için bu çekmesine devam ediyor. Yani üçgen zamanına geçtiği zaman hat sistemimizde ana kontaktör devrede, üçgen kontaktörü devrede oluyor. Yıldız ve zaman röleleri devreden çıkmış oluyor. Yani böylelikle biz zaman rölesinin devre dışı olduğu bir yıldız üçgen devresi yapmış olduk. Şimdi bunu da tekrardan şöyle üçgen kontaktörü yazalım.
Bunu da yıldız kontaktörü yazalım. Evet. Sonra ne oldu? Motorumuz sağa doğru çalışmaya devam ediyor. Ola ki artık motorun sağa doğru dönmesine ihtiyacımız kalmadı. Motoru sola doğru çevirmeye ihtiyacımız var. Yani bunu bir bant olarak düşünün. Bandı ileri yönde hareket ettiriyoruz. Ama geri yönde de hareket ettirmemiz istendiğinde stop butonuna basıyoruz. Sistemimiz off durumuna geliyor. Şimdi motorlarımız durdu. Motorumuzu sola doğru çalıştırmamız gerekli. O zaman buradaki DIN 2 Digital Input 2'deki, pardon, bunu Digital Input 3 yapacağız. Çünkü 2 yukarıdaydı. 3'e bastığımız anda motor ileri yön kontaktörü çekmediğinden dolayı kapalı kontağı üzerinden geçen enerji motor geri yön ana kontaktörü çektiriyor. Ana kontaktörü çektirince görmüş olduğunuz gibi motor geri yön kontaktörünün açık kontağından geçen enerji geliyor. Üçgen kontaktörümüz zaten şu an kapalı durumda, çalışmıyor. Kapalı kontağından geçiyor ve zaman rölesini devreye alıyor. Zaman rölesini devreye aldığı gibi aynı motor sağ yön devrinde çalışıyormuş gibi az önceki sistemin aynısı burada da gerçekleşiyor. Vermiş olduğumuz süre olan 10 saniye boyunca bu kapalı kontak üzerinden geçen enerji üçgenin üzerinden de geçiyor. Yıldız kontaktörünü çalıştırıyor. Yıldız kontaktörü 10 saniye boyunca ana kontaktörle beraber devrede, tabi zaman rölesi de devrede. 10 saniye sonra süre bitiminde kontaklar yer değiştiriyor. Bu kontağını açıyor, bu kapatıyor. Kapatınca enerjilenen üçgen kontaktörü kapalı kontağını açıyor. Zaman rölesi devre dışı. Çektiği anda dışarıdan almış olduğumuz, kendi üzerinden geçirdiğimiz enerjiyle üçgen kontaktörü çalışmasına devam ediyor. Yani ne oldu? DQ2, DQ3 devrede kalıyor. DQ1, DQ4 ve zaman rölesi devre dışında kalıyor. Şimdi bu durumu, anlatmış olduğumuz bu durumu simülatör ekranında görelim bir de. Görmüş olduğunuz gibi sistemde zaman rölemiz görünüyor. Sayısal girişlerimiz görünüyor. DQ1, işte DIN 1, DIN 2 ve DIN 3. Bunlar da bizim sayısal çıkışlarımız. İşte motor sağ yön kontaktörü, sol yön kontaktörü, üçgen kontaktörü ve yıldız kontaktörü.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu anda enerji, kırmızı olan çizgiler enerjinin var olduğunu gösteren çizgilerdir. Mavi çizgiler ise enerjisiz alan olarak görünüyor. Şimdi biz buradan zaten stop butonumuz enerjiyi geçirdiği için DIN 1, buna hiçbir şey yapmıyoruz. Digital input 2, yani şuradaki start butonumuza basıyoruz. Bastığımız zaman ana kontaktör çalıştı. Yıldız kontaktörü çalıştı. Zaman rölesi devrede. Bakın zaman rölesi sayıyor şu anda. 10 saniye bitiminde zaman rölesini devreden çıkardı. Yıldız kontaktörünü devreden çıkardı. Az önce anlattığımız gibi üçgen kontaktörünü devreye alaraktan şu anda üçgen pozisyonunda motorun yük anında, yani yük altında çalışmasını sağlayan üçgenin yük zamanı olduğunu tüm elektrikçi arkadaşlar zaten biliyorlar. Şu anda motorumuz yük altında çalışmaya devam ediyor. Herhangi bir sebepten dolayı motorumuzu tersine çevirmemiz icap ettiğinde dijital input 1 olan şurayı, yani şu butonu bastığımızda gördüğünüz gibi sistemimiz kapandı. Terse çevirmemiz gerektiği için de ikinci start butonumuz olan DIN 3, yani şunu çalıştırmak için butona basıyoruz. Motor geri yön kontaktörü çalıştı, yıldız kontaktörü ve zaman rölesi devrede. Şu anda zaman rölesi sayıyor 10 saniyeden geriye. Süresi dolduğu anda ise zaman rölesi devreden çıkıyor, yıldız kontaktörü devreden çıkıyor ve az önceki gibi DQ1 de devrede kalan, bu sefer ters yön kontaktörümüz olan ana kontaktör, yani sol yön kontaktörü ve üçgen kontaktörü devrede çalışmasına devam ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, sistemimiz bu. Ya çok karmaşık sistem değil bunlar. Yani endüstriyel otomasyonun bir merdiven olarak düşünecek olursak, işte direkt yol verme birinci basamağı, yıldız üçgen ikinci basamağı ve yıldız üçgen enversör, yani sağ ve sol devir yönünü değiştirme olayı da merdivenin üçüncü basamağı olarak nitelendirebiliriz. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa, öğrenmek istedikleriniz olursa bana YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olurum. Olmaya da çalışırım. Her zaman olduğu gibi yine sistemimiz Ladder programlama dili üzerinde yapıyoruz. Bu şekilde diyagram seçeneğimiz var mesela. Ben bunu elektriksel semboller olarak göster dediğimde bu şekilde gösteriyor. Simülasyonda daha iyi görürsünüz. Bakın mesela şöyle vereyim. Bunlar elektriksel semboller. Şu an sayıyor.
Evet, motorumuz yıldızdan üçgene geçti. Sistemimiz çalışıyor. Ya bu diyagramı ben ladder sembollerini kullanıyorum. Ladder sembolleri benim daha çok hoşuma gittiği için bu şekilde kullanıyorum. Genelde İtalyan ve Alman normlarında da bu şekilde kullanıldığından dolayı ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Yardımcı olabileceğim konular olursa lütfen çekinmeden arayabilirsiniz, yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.